iki sıfıra geri dediniz de gelmesi konusunda da bir penaltı pozisyonu var aslında. Abdülkadir'in e, eliyle oyuncunun önünden alması ve sonrasında verilmeyen bir penaltı.
Evet.
E, bununla ilgili neler söylersiniz? Bir başka penaltı da var.
Ya ben telefondan gördüm, e, müdahale eliyle yani topu uzanmış. Benim gördüğüm o şekilde ama e, bunun V A R odasından bir uyarı gelmedi. Çünkü oyuncularımız da çok net bir şekilde gördüler ve çok net bir şekilde itiraz ettiler. E, V A R odasından bir uyarı gelmedi. Çünkü V A R odasından ne zaman, kime, nereye o uyarı geleceğini de bilemiyoruz. E, V A R odası farklı bir yer. E, o yüzden bunu da çok kafamıza takmayalım. E, yani geçen sene için burada da aynı şeyi söyleyebilirsiniz. Geçen sene de burada yine burada yaşanan e, bir V A R odası faciası vardı. E, burada bu bizim lehimize olmuştu. E, bugün de aleyhimize oldu. Ama e, dediğim gibi V A R odasını fazla e, kafamıza takmayalım. Orada ne olduğunu hiçbirimiz bilemiyoruz. İnşallah bir gün bu kayıtları açıklarlar. E, kimin ne yaptığını, ne dediğini. E, geçen sene gerçi bizim maçtan sonra açıkladılar. E, bundan sonra da açıklarlar. Herkes ne olduğunu, ne konuşulduğunu daha iyi bilir. Ama e, benim gördüğüm pozisyon direkt elini uzatıyor. Yani bana karşı verilen penaltıda e, rakip kaleye doğru giden oyuncumun elini açtı. Tamam, elini açtı diye bu penaltıyı verebilirsiniz ama yerden de elini açıyorsanız e, bunun da penaltı olması gerekirdi diye benim görüşüm. Ama e, bununla ilgili farklı bir kural varsa, bizim bilmediğimiz bir şey varsa e, bunu da açıklarlarsa seviniriz.
iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.